Üç farklı kişinin bakış açısı, üç farklı hayata başlarken ruh hali ve bu üç kuşağı birbirine bağlayan olaylar. iki bin yirmi bir Booker ödüllerine aday Mary Lefson'ın karakterler arasında geçiş yaparak onları birbirine bağlayan kederin, pişmanlığın ve sevginin katmanlarını birer birer kaldıran, günümüzün en maharetli anlatıcılarından birinin kaleminden alabildiğine insani bir roman. Uzman Akademi'nin hazırlamış olduğu Konuşan Kitaplar serimizin bu bölümünde karakterlerin duygusal labirentleri içerisinde kaybolduğumuz dingin bir hikaye anlatımına sahip Sonbaharın Sonu kitabı yer alıyor. Kuzey kasabasının soğuk atmosferinde hayatın acı gerçekleriyle yüzleşen Liam, taze bir ayrılığın ve belirsiz bir geleceğin içinde kaybolmuş durumdadır. Ancak geçmişin ağırlığına ek olarak bir genç kızın kayboluşuyla ilgili kapısını çalan polislerin soruları gerçeklerin ortaya çıkmasını tetikler. Bu kasabanın diğer bir sakininde ise yedi yaşındaki Clara, pencerenin önünden ayrılırsa ablasının bir daha geri dönmeyeceğine inandığı bir korkuyla baş başa kalır. Elizabeth'in geçmişindeki bir suçu telafi etme çabası, Liam'ın kendi içsel çalkantılarına karşı koyması ve Clara'nın masumiyetiyle karşılaşması hikayenin temelini oluşturan unsurlardır. Sadece karakterlerin hayatlarına dokunmakla kalmayıp bizleri duygusal bir yolculuğa çıkaran ve derinlemesine bir keşif sunan bu kitap, Uzman Akademi ailesi olarak lise ve yetişkin gruplarına tavsiyemizdir. Nice yeni kitaplarda buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.